Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz genel bilgi içeriklerinden olacaktır. Ekonomik terimler, büyüme ve küçülme arasındaki ilişkiler ve bunları açıklarken kullanılan terimleri sizlere grafikler üzerinde de açıklamaya çalışacağım. Enflasyonist bir ülkede yaşadığımız için buradaki kavramları birçok yerde denk gelebilirsiniz. Bunları yanlış bilmek yerine neyin ne olduğunu şimdi bu videoda hızlıca öğrenmiş olacaksınız. O zaman enflasyon ile başlayalım. Enflasyon, fiyatlar genel seviyesindeki sürekli gözlemlenen artıştır. Bakın, enflasyon her ülkede vardır. Fakat bazı ülkelerde çok fazla oranda artışlar vardır. Yani %0.1 artış bile enflasyon olarak tanımlanır ve bu sürekli olduğu için yıllar boyunca enflasyon var deriz ve bu gayet normal bir şeydir. Her yıl ürünlere çok da küçük o miktar olsa bile artışlar gelebilmektedir. Yabancı ülkelerde de ülkemizde de. Fakat ülkemizde bunlar TL bazında çok daha fazla artış gösterdiği için biz yüksek enflasyon bir ülkede yaşamış bulunuyoruz. Fakat biz Amerika'nın enflasyonuna da bakarsak orada da enflasyon var. Fakat 20 yılda örnek veriyorum %2-3'lük bir artış var. Bu da bir artış olduğu için buna da enflasyon diyoruz. Fakat düşük enflasyon olarak adlandırıyoruz. Örneğin enflasyon grafiğini kontrol edelim. Bunun için CPI yazıyoruz grafiğimize. CPI nedir? Consumer Price Index'tir ve buradan Amerika'yı buluyoruz. Alt kısma indiğimde bakın burada ilk sırada Consumer Price Index for All Urban Consumers diyor ve buna tıkladığımda ben genel olarak enflasyonu görebiliyorum. Ne demiştik? Enflasyon fiyatlardaki genel artışı ifade etmekteydi. Gördüğünüz gibi şu bölgede ülkemizde pek rastlanmayacak bir şey de olmuş. Enflasyonun tersi yaşanmış, fiyatların düştüğü dönemler de olmuş. Ama genel olarak fiyatlar enflasyonist olarak artmış. Bakın şurası 2015 yılı. Ocak 2015 yılından itibaren günümüze kadar artış ne kadarmış? %31.19'muş. Bu Amerika'daki enflasyon miktarı oranıdır. Peki ülkemize bakalım. Ülkemiz için TR CPI yazıyoruz. Bu da Turkey Consumer Price Index, yani Türkiye Tüketici Fiyat Endeksidir. Buna geçtiğimizde de bakın hiçbir yerde neredeyse düşüş yok. Şu bölgede 2018 yılında hafif bir düşüş görülmüş fakat sonrasında yine hızlı bir şekilde artmış. Az önce 2015 yılına bakmıştık Amerika'daki enflasyona. Aynı kısma Türkiye'de bakalım. 2015 Ocağa geliyorum. 2015 Ocak'tan şu an günümüze kadar uzatıyorum. Günümüze kadar geldiğimizde %621'lik bir artış vardır enflasyonda. Peki son yıla bakalım. Aralık 2022 ayına bakıyorum şu bölümde. Bakın buradan itibaren fiyat artışları ne kadar olmuş? Aralık 2022'den günümüze %60.09 tüketici fiyat endeksidir bu. Enflasyon için kullanabileceğimiz verilerden biridir. Enflasyonu anladık. Dezenflasyona birazdan geçeceğiz. Şimdi grafiğe geri dönelim. Enflasyondan sonra deflasyona geçmek istiyorum. Çünkü bu biraz karıştırılabiliyor. Aslında enflasyonun tersi deflasyondur. Dezenflasyon değildir. Yani fiyatların düşüş hızını, enflasyonun tersini deflasyon olarak adlandırıyoruz. Fiyatların düşüş gösterdiği, sürekli düşüş gösterdiği kısımda deflasyonist bir ekonomi vardır. Enflasyonun tersi olarak tanımlanmaktadır. Grafiğimize geri dönelim. TR CPI Türkiye'deki tüketici fiyat endeksine baktığımızda bakın genelde hep yükseliş var. Yani hep enflasyonist ortam var. Peki şu bölümde bir düşüş görülmüş. Sadece bir aylık, yani bu sürekli değil. Biz ne dedik? Sürekli yaşanan bir düşüşe biz ne deriz? Deflasyon deriz. Bu 2 aylık bir sürece deflasyon olarak adlandırmayız. Bizim ülkemizde deflasyonist bir ortam bulunması biraz zordur. Fakat Amerika'ya bakacak olursak da o kısımda da genelde yükseliş var. Fakat yükselişler az oranlı. Şu kısmı baktığımızda bakın bu da 3 aylık bir düşüş. Şu bölüm ne kadarmış? 2008 Ağustos'tan 2008 Aralık'a kadar yaklaşık 5 aylık bir deflasyon dönemi görülmüş. Peki şimdi diğer kavramımıza geçiş yapıyorum. Diğer kavramımız ise dezenflasyondur. Bakın bu deflasyonla karıştırılabiliyor. Dezenflasyon enflasyonun düşmesi demek değildir. Enflasyon yine artar fakat bu artış hızının azalmasına biz dezenflasyon deriz. Yani dezenflasyonist döneme geçiş yapacağımızı belirtiyorlarsa anlayın ki enflasyon artmaya devam edecek. Fakat geçen sene örneğin ayda bir %20 artışlar varken şimdi ayda bir %5 artış olacak ve sene sonunda bunlar %30'a erişecek gibi düşünebilirsiniz. Yani enflasyon azalmıyor, sadece artış hızı azalıyor. Enflasyon artmaya devam ediyorsa biz buna dezenflasyon deriz. Enflasyon düşüyorsa deflasyon diyoruz. Enflasyon yani fiyatlar genel seviyesinde sürekli artış varsa da buna da enflasyon olarak adlandırıyoruz. Hiperenflasyonsa aylık enflasyon oranının %50'yi aştığı enflasyona deniyor. Bakın burada dikkat etmeniz gereken aylık enflasyon diyorum, yıllık değil. Aylık enflasyon %50'nin üzerinde olduğunda bu hiperenflasyondur. Şu anda ülkemiz hiperenflasyonda mı? Henüz değil. Aylık olarak %50'yi aşmıyoruz. Yıllık bazda açıklanan resmi verilere göre %60 olduğu görülüyor. Yani bir hiperenflasyondan söz etmiyoruz. Diğer kavramımız shrinkflasyon. İşte bu kavramlar da bizim neyi ifade ediyor? Markete gittiğimizde elde ettiğimiz ürünleri ya da bir hizmet satın aldığımızda kalitesini skimpflasyondan anlıyoruz. Shrinkflasyonla başlayalım. Ürünlerin gramajlarının, ebatlarının düşürülmesiyle gizli yapılan zamma deniyor.
Bu gizli yapılan zamla birlikte gramajlar küçülüyor, paketler küçülüyor, fiyatı arttırmamış hissini yaratıyor. Yani burada aynı anda hem ürünün fiyatı aslında artıyor hem de miktarı azalmış oluyor. Miktarı azaldıktan sonra fiyatı eski fiyatla aynı tutması fiyatın artmış olduğu anlamına gelir. Neden? Önceden siz 100 gramı 10 TL'ye alıyordunuz. Şimdi 50 gramı 10 TL'ye alıyorsunuz. Aslında yarı yarıya düşmüş oluyor. Siz artık 100 gramı 20 TL'ye almak zorundasınız. Diğer bir örnek ise benzin deposudur. Siz eskiden 50 lirayla deponuzu fulliyordunuz. Şimdi 250 lirayla deponuzu fullüyorsunuz. Eğer hep 50 lira yüklemeye devam ederseniz deponuzu doldurmadığınızı anlayacaksınızdır. Bu da shrinkflasyon örneği gibi olmuş olabilir. Skimpflasyon da yine gizli bir artışı ifade eder. Shrinkflasyon gibidir. Burada fark nedir? Burada ürün ya da hizmetlerin azalmasını tanımlar. Yani az önce gramajlardan bahsediyorduk. Şimdi de hizmetlerin azalmasından bahsediyoruz. Örneğin bir sucu su getiriyordu. Artık suyu getirmiyor. Gel kendin al diyorsa ve fiyatı aynı fiyattan satıyorsa da o zaman ne olmuş olur? Hizmetin azalması olur. Siz aynı hizmeti daha pahalı ücretle alabilirsiniz. Suyu getireceğim diyor. Fakat 10 TL daha verirsen suyu getiririm demesi de, yani kargo ücreti ödemeniz de ürüne aynı fiyatı vermenize rağmen ekstradan ücret ödemenize neden oluyor. Bu da skimpflasyon, yani hizmet sektöründeki azalmayı tanımlamaktadır. Resesyon ve depresyon kavramları. Resesyon genel olarak ekonomik büyümenin belirli bir süre negatif veya yavaş olduğu dönemleri ifade eder. Genelde bu dönemlerin ardından da işsizlik yaşanır. Resesyon olması için küçülme yaşanması gerekir mi? Hayır, bunda bir netlik yok. Fakat resesyon genel olarak bir durgunluktur ve bu durgunluğu genele yayılmıştır. Hissedilir bir şekilde resesyon, yani ülkede bir durgunluk yaşanması söz konusudur. Depresyon ise bu resesyonun daha da yüksek çaplı oluşmasıdır. Ekonomik çöküşü ifade eder. Resesyonun çok daha şiddetlisidir diyebiliriz. Uzun yıllar boyunca ülkede işsizlik yaşanmasına sebep olan genel çaplı ekonomik çöküşü ifade edermiş. Stagnasyona geçiyoruz. Burada gayri safi milli hasıla hızının ortalamadan daha düşük bir hızda büyümesini niteler. Yani yine büyüyor fakat ekonomik durgunluk olduğundan dolayı da milli hasılada ortalamadan daha düşük bir hızda büyüyoruz. Örneğin geçen sene 1000 dolarda, şimdi olması gereken 1100 dolar, fakat ne oldu? 1020 dolar oldu. Yani olması gerekenden daha düşük bir hızda büyümeyi nitelemiş oldu. Stagflasyona gelecek olursak da ekonomideki enflasyon ve işsizliğin aynı anda yaşamasıdır. İşsizlik aynı anda ne olur? Durgunluğu getirir. Bunların ikisi birden yaşanıyorsa ne olur? Üretim düşer.
Veya bu üretim artmaz ise, yani arz artmaz ise, arz artmaz ise talep aynı kalır ise ne olur? Fiyatların artışına sebebiyet verir. Bu da enflasyonu getirir. Stagflasyon ortam, stagnasyon ile enflasyonun aynı anda görüldüğü durumu içeriyor. Yani biz az önce stagnasyonda ne demiştik? Daha düşük bir hızda büyümeyi niteliyorduk, ekonomik durgunluk olsa bile. Stagflasyonda stagnasyona ek olarak enflasyon da var ve burada işsizlik var, durgunluk var. İkisi birlikte yaşanıyorsa stagflasyon dönemine geçiş yaparız. İşsizlik varken enflasyon da var, yaşanıyorsa işte burada stagflasyon vardır. Slumpflasyon ise yüksek enflasyonla birlikte ekonomide küçülmenin reel bir şekilde gözlemlendiği durumdur. Enflasyonist baskı güçlenirken küçülen ekonomide slumpflasyon mevcut demektir. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani yüksek enflasyon var ve ekonomide reel küçülmeyi artık görebiliyorsak burada slumpflasyondan bahsedebiliriz. Stagflasyon yüksek enflasyon ortamında büyüyememe ya da sıfıra yakın büyümeydi. Bakın tekrar söylüyorum. Stagflasyon yüksek enflasyon ortamında büyüyememe veya sıfıra yakın büyümeydi. Fakat slumpflasyonda yüksek enflasyonla birlikte ekonomik aktivitenin düştüğü görülür. Çünkü reel bir şekilde artık görebiliriz, küçülmeyi görebiliriz. Bunu görebiliyorsak burada slumpflasyondan bahsedebiliriz. Dolarizasyon bir ülkenin kendi yerel para birimi yerine farklı bir ülkenin parasını yani doları kullanmasıdır. Bu ülkemizde çok fazla var maalesef. Biz kendi Türk liramıza güvenmeyip dolara güvenip burada dolara yatırım yapıyoruz ve kendimizi enflasyona karşı dolar ile ya da döviz ile korumaya çalışıyoruz. Ters dolarizasyonsa bunun tam tersidir. TL'ye güven artar. Burada tabii ki halk suçludur diyemeyiz. Burada ekonomik yönetim yanlışlar yapıyor ki TL'ye olan güven azalmıştır. Eğer bu güven artarsa da ters dolarizasyon olur. Artık insanlar TL'ye geçiş yapar. Bu da ters dolarizasyon sürecinin işlenmesi anlamına gelir. Devalüasyon sabit kur rejiminde ya da dövizin baskılandığı ülkelerde, şu an ülkemizde baskılanıyor gibi gözüküyor. Artmasına izin verilmiyor. Belirli bir süre sonra ve belirli bir günde bunun artışına ani bir şekilde izin verdiğinde buna devalüasyon deniyor. Yani para birimimizin dolar karşısında ve diğer döviz para birimleri karşısında bile bile değerinin azaltılmasını ifade eder devalüasyon. Revalüasyon ise ulusal paranın yabancı paralar karşısındaki değerinin artması anlamına gelir. Yani devalüasyonun tam tersidir. Umarım bilgilendirici olmuştur. Bu tarz videoları daha fazla istiyorsanız videonun yorumlar kısmına yazıp bunları belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.